Komisyon kapsamında kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları, meslek kuruluşlarıyla beraber bir karar aldık. Ve bu kararlar doğrultusunda burada bir imza kampanyası düzenliyoruz. Ee, yukarıda bir altın çalışması var. Kervansaray Dağları üzerinde su kaynaklarımızın hemen dibinde çok tehlikeli. Havamızı, suyumuzu bozacak, zehirleyecek belki, sularımızı tüketecekler. O yüzden kent olarak duyarlı bir şekilde, oradaki köylülerimiz de duyarlı bir şekilde bu kampanyaya destek vermeli. Bu firmanın ÇED raporundaki hazırladığı harita. Burada köyleri de ruhsat sınır içerisine aldığını görüyoruz.
Sadece maden ruhsatı değil, şu anda arama ruhsatı aldılar. ÇED raporu falan şu anda hiçbir şey yok. Burada bizim dikkatimizi çeken bölgenin yapısıydı. Kent Konseyi bu konuda böyle bir imza kampanyası başlattı. Biz de o imza kampanyasına destek vermek için buradayız. Kırşehir Belediyesi olarak ve Kırşehir Belediye Başkanı olarak. O bölge bizim Kırşehir'in su havzasına tehdit ediyor. Çünkü o bölgeden bizim Özbağ'ın dağın bu yanı yüzü Özbağ, oradan bizim Kırşehir'in sularını temin ediyoruz.
Gerçekten de zor bir dönemi yaşıyoruz. Hepiniz biliyorsunuz ki Kırşehir'de de hunharca altın aramak için buralara saldırılar başladı. Yakın zamanda gördüğümüz bir İliç örneği var. Şubat ayının iki bin yirmi dördünde İliç'te hepiniz biliyorsunuz ki altın aramaları hızlı bir şekilde devam ediyordu. Ve orada hepinizin bildiği gibi yine siyanürle yapmış oldukları aramalar sonucunda yığmış oldukları topraklarla bir toprak kayması meydana geldi.
Bunlar dediler ki biz siyanürle altın aramayacağız. Biz başka bir yeni modern bir sistem kullanacağız. Floating, yani yüzdürme sistemini kullanacağız dediler. Biz de onu araştırdık. Keşke siyanürle arasalar, bundan daha mantıklı olurdu bizim o bölge için. Çünkü bu, bu yöntem saatte yüz seksen ton su kullanan bir yöntem ve Seyfe Gölü içerisinde, Seyfe Gölü'nün içerisinde bulunduğu alanda belli bir otuz kilometre yarıçapta hiçbir şekilde su kuyusu açılmasına izin verilmezken bu adamların açtığı deliklerin en kısası iki yüz elli üç yüz metre.